Yani seksen bir ilde kararlı olduğunu gördük grup konuşmasından ama bu iddialar da çok enteresan Mustafa Bey. Yani bir yandan Akşener el yükseltmeye mi çalışıyor diye hep soruldu. Akşener bunu reddetti ama pazarlık söz konusuymuş Ankara ve İstanbul'da. Herhalde bunun karşılığında da ya Yavaş'ı ya da İmamoğlu'nu destekleyecekler gibi görünüyor. Ne diyorsunuz?
Uzaylı gibiler. Yani
<laughs> Uzay.
Hem seksen bir ilde aday çıkaracak hem Ankara İstanbul'da.
uzaylı gibiler. Yani, hakikaten uzaylı gibiler. Şimdi bak, bu kadar ağır bir dille suçladığınız insanlarla nasıl işbirliği yapacaksınız?
Doğru söylüyorsun.
Hani şu pazarlıklar bile ayıp olmuyor mu biraz?
Nasıl inandırıcı olacak?
İnsanların e, şey e, siyaset Türkiye'de şöyle bir halde. Hakikaten hepsi uzaylı gibi bence siyasetçilerin tamamı için bunu söylüyorum. E, insana dair insan için yapıyor değil mi? Hani senin vekil adı üstünde milletvekili, milletin vekili.
Tabii milleti temsil etsin diye.
Yani, e, siyasetin insanla hiç alakası yok. Öyle büyük bir yabancılaşma var ki
Türkiye için söylüyorsunuz değil mi? Özellikle Türkiye'deki siyasi konjonktür.
tabii tamamen öyle. Yani bu ülkede öyle büyük bir yabancılaşma halinde ki insanların duyguları, düşünceleri, hayata bakışı, e, onuru, e, birikiminin sanki hiçbir şey yokmuş gibi e, bir gün istediği şeyi söyleyip ertesi gün başka bir şey yapan insanlara dönüşüyorlar ve bütün bunların e, unutulacağını ya da insanlar üzerinde biz ne söylersek onu yapabilecek bir acayip bir kibri, yani Erdoğan'ın kibrinden daha kötü bir kibri varmış bu kendini muhalefet e, gösteren insanların. Tamamı için söylüyorum. Şu seçimden sonra olan bitene bak. Yani e, ben güncel siyaseti çok yakından seçimden sonra takip eden birisi değilim.
Hı hı.
Bu sözleri de ilk defa burada duydum. İlk defa burada gördüm.
Hı hı.
Aa, yani günlük bunlara bakan birisi, bunlarla her gün bu konuşmaları dinleyen birisinin akıl sağlığı yerinde olamaz. Ya bu normalmiş gibi nasıl geliyor?
Ya bu gitgeller tabii okuyanı da etkiler.
Ya bu, bu nasıl normalmiş gibi geliyor? Olacak iş mi bu ya?
Doğru.
Yani ne söylediğini bilmiyor musunuz siz? Ya acayip insanlarsınız. Ya hani yirmi sekiz yirmi yedi Mayıs'taki insanlarla yirmi sekiz Mayıs'taki insanlar arasında bu kadar fark olur mu? Ve hani ülkede bak e,
Biri yalanmış demek ki. Ya o ya bu.
ya, ya böyle bir şey ama işte bu yalanın üzerine bir şey kuramazsınız.
Evet.
Ayrıca Tayyip Erdoğan'ı da yenemezsiniz böyle.
Evet.
Yenme şansınız da yok. Belki de yenmek istemiyorsunuz. O da ayrı bir şey.
Hı.
Yani ben yenmek istendiğini düş- e, yenmek için bir çaba gösterdiklerini artık düşünmüyorum. Çünkü hani hiçbir şey yapmasanız Erdoğan yenilir şu halde. Ya nasıl bir ya olacak iş değil mi?
Bu ekonomiyle mesela değil mi? Yenilmesi gerekiyordu.
Sokakta neler var? Yani e, hani sokaktaki insanlarla da kendimize ayrıymış gibi konuşmayalım. Ya markete gidemiyoruz.
Markete girmeye korkar insanlar haline geldik. Alışveriş yapamıyorsun, sokağa çıkamıyorsun. Günlük ihtiyaçlarından vazgeçen. Ya en son ne zaman gidip Boğaz'da bir tane oturup bırak başka yemek yemeyi, içki içmeyi, çay içebildi. Uzun süredir yapmadığımı fark ettim. Ya güncel olan bir sürü şeyden vazgeçmiş bir hale e, gelmişiz. Bunların konuştuğu şeylere bak, bunların tartıştığı şeylere bak.
İşte o yüzden uzaylı mısınız siz diye de soruyorsunuz.
Ya hepsinin çok ağır bir ders alması lazım. Bu seçimden hiç kimse ders almamış.
Hı hı.